Mesela şimdi Hazreti Muhammed'e vahiy geldi, Kur'an yazdı. Ondan önce de işte bazı kitaplar yazıldı. Yani şu zamanda öyle bir şey olsa ben işim gereği Bakırköy'e falan eskiden ürün veriyordum. 10 tane Hazreti Muhammed görmüşümdür. Yani bana vahiy geldi, kitap yazdım. Belki de yani Hazreti Muhammed çok zeki bir deliydi yani. Ya arkadaşım ezan niye bu kadar yüksek sesle okunuyor? Bu bile benim için bir inanmama sebebi.
Mesela çan da çalar.
Yok abi, çok medeni adam 4 tane çan tık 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 tık.
Ama ona medeni diyorsunuz. Ezan okunuyor, ondan rahatsız oluyorsunuz.
Ama bu kadar uzun, bu kadar ya bir şey diyeyim mi yani Allah gökten inse bana şu durumu açıklayamaz ya. Ben derim ki yak beni cehenneminde, öyle söyleyeyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsminiz neydi?
Özgür.
Özgür Bey, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Çalışıyor musunuz? Okuyor musunuz?
Çalışıyoruz. Arada vakit buldukça böyle geziyoruz Kadıköy'de.
Çok güzel. Size bir sorumuz var şimdi din felsefesiyle ilgili.
Tabii ki.
Eğer bir yaratıcı varsa ve mesela vaat ettiği belli yerler var. Cennet, cehennem gibi. Bu iyi yere veya kötü bir yere gideceğimizi biliyorsa eğer yaratıcı, neden bizi yaratıyor?
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani ben buna cevap veremem. Yani ben bir yaratıcıya inanmadığım için buna cevap veremiyorum.
Ha, anladım.
İnansaydım bunu araştırırdım, sorardım, soruştururdum.
Anladım. Peki mesela bu evrenin mesela bir güç tarafından mı oluştuğunu düşünüyorsunuz yoksa mesela belli doğa kanunları, yasaları tarafından mı yapıldığını, yani mesela bir yaratıcı yok. O zaman mesela bu evren nasıl oluştu? Hangi felsefi fikir size daha mantıklı yakın geliyor veya hangi din?
Yani evren nasıl oluşmuş olabilir?
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tamamen bilimsel bir şey bence. Bir yaratıcının yapacağı bir şey değil. Yani bir yaratıcının yaptığını düşünürsem daha iyi bir dünya düzeni düşünürdüm herhalde. Hani bazı şeyler daha mantıklı gelirdi, aklıma yatardı ve yaratıcı kendini bu kadar göstermekten şey yapmazdı. Yani gücün bir şeyi var, hani bu kadar güçlüyse, bu kadar ilahi bir şeyse bence kendini bize bir şekilde gösterirdi. Teknolojinin gelişmediği zamanlarda binlerce yıl öncesinde işte peygamberlerden falan bahsediyorlar. Kendilerini gösteriyorlarmış çok rahat, işte mucizelerini insanlara şey yapıp bir şekilde hani bu zamanda da olurdu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani neden olmasın yani.
Aynı mucize. Peki mesela şimdi bir mucize çıkmış olsaydı ona da Photoshop demez miydik?
Diyemezdik bence.
Kamerada <laughs> mesela kamerada bir sürü şey var. Hatta sihirbazlar var, örnek veriyorum. Onları gördüğümüz zaman da zaten onların mucize olmadığına inanıyoruz otomatikman.
Ama bir şekilde şimdi sihirbazların yaptığı şeyleri başka sihirbazlar açıklayabiliyor. Şimdi mucize dediğin olay da kamerada çekildiği zaman bunu bilim ve teknoloji geliştiği için bunun fotomontaj mı veya gerçek mi olduğunu bence bilebiliriz. Yani telefonumda fotoğraf çektiğim zaman bile arka planda hangi konumda çektiğimi gösteriyor ben bilmesem de.
Peki şöyle birkaç tane soru daha soracağım. Mesela mucizelerin peygamberlere özgü olduğunu söylüyorlar zaten dinlerde.
Evet.
Şu anda da bir peygamber yok. O yüzden mesela mucizenin olmadığını düşünebilir miyiz?
Yani bence mucizeler peygamberlere özgü bir şey değil. Mesela şimdi Hazreti Muhammed'e vahiy geldi, Kur'an yazdı. Ondan önce de işte bazı kitaplar yazıldı. Yani şu zamanda öyle bir şey olsa ben işim gereği Bakırköy'e falan eskiden ürün veriyordum. 10 tane Hazreti Muhammed görmüşümdür. Yani bana vahiy geldi, kitap yazdım. Belki de yani Hazreti Muhammed çok zeki bir deliydi yani.
Şöyle bakmak lazım. Şimdi imkanı akli ve imkanı zihni diye mantıkta iki tane kaide vardır.
Hı hı.
Bu kaideler şuna bakar. Birincisi kendi başına olmuş olabilecek olayları inceler. İkincisi de bize bunlarla alakalı delil sunulmuş olayları inceler. Mesela şöyle bakalım. Şu anda Karadeniz'deki suyun tamamının çekilmiş olma ihtimali normalde var mı? Böyle bir şey fiziki olarak olabilir değil mi?
Var tabii.
Peki ben size bunu söylesem şu anda sizin onun için endişelenmenizi gerektirecek bir şey var mı? Desem ki Karadeniz'deki bütün sular çekildi. Siz ilk olarak bana şunu sorarsınız, yani buna dair bir kanıtın var mı?
Söylediğim beni tatmin etmese de kendim gidip bunu deneyimleyebilirim bir şekilde.
Evet. Şimdi delili olmadan olabilir diye konuştuğumuz olaylar şöyle mi böyle mi diye sorduğumuz soruların hepsi imkanı vehmiye giriyor.
Hı hı.
Ama ne zaman ki bir tanesi bize bir delil sunarsa o zaman biz onun söylediği şeyi kale almaya başlarız.
Doğru.
Şimdi mesela o dönemde açıklanamayacak bazı bilimsel bilgiler var.
Hı hı.
Mesela Enbiya suresinde şöyle bir ayet geçiyor. Diyor ki yer ve gök birleşikti, biz onu birbirinden ayırdık diyor. Şimdi baktığımız zaman o zamanın insanların aklının anlayabileceği şekilde aslında bir Big Bang tarifi var burada.
Hı hı.
Dağların sürüklenmesinden bahsediyor mesela.
Hı.
Neml suresinde geçiyor bu da. Alfred Wegener'in geçtiğimiz 50 yıl önce bulduğu 1950'lerde ispatlanmış tektonik hareketlerle aslında kıtaların hareketlenmesi ve çok acayip bir ifade var. Dağların sürüklenmesi diyor ya. İngilizcesi de Continental Drift diye geçiyor. Drift kelimesi de birebir karşılığını veriyor aslında. Bunun gibi birçok atıf var mesela. Güneşin döndüğünü.
Buna da bir teorim var benim. Şimdi ben mesela dün bir haber okudum. İşte Amerika'da Pentagon'un eski bir çalışanı ya böyle yavaş yavaş UFO'larla alakalı bir şeyleri görsellerle söylüyorlar. Şimdi benim buna teorimde Hz. Muhammed zamanında da bizden daha gelişmiş varlıkların dünyaya bir şekilde ziyaret etmesi, belki Hz. Muhammed'e denk gelmesi, rastlaşmaları, belki
Güzel. Ben şöyle bir şey soracağım. Az önceki örneğimize bir dönelim.
Hı hı.
Diyelim ki bu konuda bir delilimiz var mı yoksa olabilirlerle mi hareket ediyoruz?
Var. En azından şu teknolojinin bu kadar geliştiği bir zamanda Amerika bu görselleri yayınlıyor veya NASA
Nedir mesela? Bu Amerika'nın yayınladığı bir görseller.
veya NASA yayınlıyor veya
O dönemlerde bir UFO'nun gelip dünyaya bir bilgi verdiğine dair bir delilimiz var mı? Ben onu soruyorum.
ama şimdi bazı yazıtlarda falan gördüğüm kadarıyla belgesellerde falan bunu çok net resmetmişler. Mesela uçan nesneleri melek diye resmetmişler. O zaman şimdi
Şimdi bir dakika. İnsanların zihninde olan bir şeyi biz delil olarak kabul edeceksek bir sürü insanın zihninde de Allah tasavvuru var. O zaman onu da kabul edelim.
başka bir şey diyeceğim ama bu sadece bir coğrafyada değil, birkaç coğrafyada buna benzer şeyler yazılmış.
Olabilir.
Hani
Melek de mesela birçok coğrafyada var. O zaman meleği de kabul edelim direkt.
ama şimdi yok ben de şöyle diyorum mesela şimdi ben o zaman da yaşasaydım şu zamanki teknoloji olmasaydı Gökten bir şey yani inen bir cisim görseydim buna şey derdim yani. Aklım teknoloji için bilmediği için ben bundan 20 sene önce telefonun, internetin böyle sesli görüntülü görüşmelerin evden eve yapılacağını bile hayal edemezdim. Ki o zamanki insanı düşünüyorum. Yani ben bunu kanatlı insan olarak resmederdim. Mesela şimdi arkasına bir hava cihazı takıp da iki tuşla uçan insanlar var. Şimdi çok gelişmiş tek
Peki şöyle sorayım o zaman. 200 sene sonra insanlar gelse ve günümüzü görseler, deseler ki bunların teknolojileri bu kadardı. Melek diye bir şey çizmişler, kitaplarında yazmışlar, bunu birbirlerine anlatmışlar. O zaman biz bunu doğru mu kabul ederdik yoksa melek var mı yok mu diye mi araştırırdık?
yok mu var mı diye ben araştırırdım.
Değil mi? Şimdi biz de o döneme dönüp acaba bunlar var mı yok mu diye mi araştırmamız lazım ya da şöyle mi dememiz lazım? 5 tane coğrafyada farklı farklı melek tasavvurları var.
Hı hı.
O zaman melekler varmış diye mi kabul ederiz?
Şimdi mesela ben şuradan kanatlı bir insan inse kamera çekiyor. Yani bunu bin, milyarlarca insana bir anda biz şaşırırız, bir şey olur, bir şekilde anlarlar. Yollarız kamerayı gerçek mi değil mi diye bakarlar.
Zaten az önce biz şöyle dedik. Dedik ki zaten o dönemde mucize olabilecek şeyleri kitaba yazmış ve şu anda biz onun mucize olduğunu şu an ispatladık dedik.
Hı hı. Hı hı.
Mesela evrenin genişlemesinden bahsediyor. Big Bang'den bahsediyor.
Hayır bu bir mucize değil.
Yıldızların birbirlerinden ayrılmasından bahsediyor.
Bu çok büyük bir akıl işte. Yani adamın o zaman nasıl bir zeki olduğunu bilmiyorsun ki.
Bir zeki,
Yani o
istediği kadar zeki olsun. Uzayda uzayın genişlemesine bir zeka bulabilir mi?
tabii ki uzayla ilgili bir sürü teori vardı. Birçoğu da şu anda zaten sadece Hazreti Muhammed'in Kur'an'dan yazdığından ibaret değil. Şu anda günümüzde çok ilgili olmadığım için örnek veremiyorum. Yanlış olmasın. Einstein uzaya mı gitmiş? Adamın uzayla ilgili dünya teorisi.
Ama uzayı gözlemleyebilecek bir Hubble teleskopu varmış.
Ama gözlemliyor ama bir şekilde bunu yorumluyor. Adam aklıyla yorumluyor yani.
Şöyle yorumluyor hatta. İki tane yıldızın birbirine olan uzaklığına bakıyor.
Hı hı.
Seneler geçtikçe bu yıldızların birbirinden uzaklaşmasını görüyor. Ondan sonra diyor ki eğer bu yıldızlar sabit olması gerekirken birbirlerinden uzaklaşıyorlarsa demek ki bu evren genişleyerek var olmuştur.
İşte bunu Hazreti Muhammed belki
Hala da genişliyordur diyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. 600'lü yıllarda mikroskopun olmadığı bir dönemde birisi 100 tane mesele söyleyip 100 tanesini de tutturabilir mi?
yani şimdi mesela Piri Reis bir harita çizmiş o zamanlarda sırf hı, ama tutturmuş <laughs> sonuçta yani çok zor bir şey.
Piri Reis bir tane harita çizmiş, bir tanesini tutturmuş. Ama Piri Reis de şöyle yapmış. Dünyayı gezmiş, dolaşmış. Daha önceki mesela Batlamyus'un çizdiği dünyaya çok yakın benzeyen bir harita var mesela.
Ama ya ama ben zekadan bahsediyorum.
Olabilir.
Uzay bilimi de olsa, dünya bilimi de olsa yani ilahi bir şey olmadığından bahsediyorum.
O zaman şimdi şunu kabul ettik. Dedik ki dünyanın en zeki insanı. Tamam, şöyle diyelim o zaman. Dünyanın en zeki insanı.
Hı hı.
Sizce böyle bir insan insanları kandırmaya mı uğraşır?
Ben
Eğer diyeceksek ki dünyanın en zeki insanı, ondan daha zekisi gelmedi. Muhteşem şeyleri o dönemlerde keşfetmiş, bulmuş, söylemiş.
o zamanın şartlarını, o zamanın şartlarını
O zaman onun peygamber olduğunu kabul edelim.
İnsanları nasıl etkilemesi gerektiğini adam şimdi ben Hazreti Muhammed olsam şey desem işte dünya dışı varlıklar geldi işte ya anlatamazsın ki insanlara, nasıl anlatacaksın?
İşte bu az önce söylediğim gibi delilsiz bir şey.
O zaman o zamanki insanların tamam o zamanki insanların inancı, bakışı, bunu yorumlama şekli ben bilemem ama adam da ona göre bir şey söylemiştir yani.
Tamamen delilsiz bir... Ama siz şu anda bana tamamen delilsiz bir şey söyleyip onun gerçek olduğuna inandığınızı söylüyorsunuz.
Ama bunun bir delili olamaz ki.
Bu vesvese. Hatta psikolojide bazı alanlarda insanların vesvese sıkıntısını yaşamasının sebebi bu zaten. Olmayan şeyleri, delili dahi olmayan şeyleri oluyormuş gibi zannediyorlar.
Ama sizin dediğiniz hiçbir şeyin de bu bir delili olduğu şey değil ki.
Mesela odada arkada söylüyorum.
Ama ben dünyayı yaratan ilahi bir şeyden bahsediyorum.
Bakın. Evet.
Ama ortada hiçbir şey yok. Varsayım sadece.
Yo, var aslında.
Ben görmem lazım.
Evrenin genişlediğini 600'lü yıllarda söylüyor bir kitapta.
Yok yok. Ama bakın ben bugün okumadım. Siz okumuşsunuz anladığım kadarıyla. Yani farklı düşüncelere de sahibiz. Yani ben böyle yorumlamazdım en azından. Benim gibi yorumlayan insanlar böyle yorumlamazdı. Dünyada ne oluyorsa olsun birileri bir şey görürdü. Ben görürdüm mesela. Ben de derdim ki evet ya böyle ilahi bir şey var.
İşte onlar var zaten.
Ben böyle yorumlamıyorum.
Bakın iki türlü anlatacağım.
Ama görmek isterdim işte görmek isterdim.
Birincisi bilimsel olarak görecek kadar anlatacağım size.
Hı hı.
Birincisi Rum suresinde şöyle bir ifade geçiyor. Diyor ki Rumlar Persileri yenecektir diyor.
Hı hı.
Şimdi Rumlar ve Persiler o dönemde bu ayet gelmeden önce savaşıyorlar. Rumlar dediğim Doğu Roma bu arada.
Evet.
Persiler de İranlılar. Savaş yapıyorlar. İranlılar Rumları çok ciddi bir şekilde alt ediyor. Bunun üzerine Mekke'deki müşrikler inanan insanların üzerine geliyorlar. Diyorlar ki bakın Rumlar Hristiyanlar, yani onlara da bir kitap geldi. Persilerse ateşe tapıyorlar. Onlar da bir yaratıcıya inanmıyorlar. Şimdi Rumlarla Persiler savaş yaptı. Persiler yendi. Kitap gelen insanları yendi. Biz de sizin üzerinize gelirsek sizi yeneriz diyorlar. Bunun üzerine bir ayet geliyor. Ayette diyor ki 3 ila 9 sene içerisinde Rumlar tekrardan Persleri yenecektir diyor. Hatta bunun üzerine bazı müşrikler iddiaya giriyorlar Hazreti Ebubekir'le. Bu olay gerçekleşecek mi diye. Çünkü Rumlar çok ciddi bir yenilgi alıyor. Tarihçiler, bazı dönem tarihçileri diyorlar ki bu devlet tekrardan ayağa kalkma ihtimali yok diyorlar. Ardından 3 ila 7 sene sonra bu savaş yaşanıyor. Birincisi, bir savaş olacağını bildi ayette. İkincisi, kendi dönemindeyken peygamber bir ayet söyledi. Kendi dönemindeyken, yani o olay yanlış çıkmış olsa veya savaş olmamış olsa kendi peygamberliğini tehlikeye attı. Üçüncüsü, kimin yeneceğini ve aslında eli daha düşük olanların yeneceğini söyledi. Onu da bildi. Ve 3 ila 9 sene içerisinde bu savaşın çıkacağını bildi. Onu da bildi. Beşincisi, en önemlisi de bu. Yeryüzünün en alçak noktasında savaşacaklardır diyor. Tahtel arz. Şimdi bugün bakıyoruz. O dönemlerde rakım ölçme aleti yok. Ama bugün bakıyoruz ki en alçak düzlükte savaş yapılıyor. Deniz seviyesinden yaklaşık 200-300 metre aşağıda. Ama etrafı dağlarla kaplı olduğu için içerisine su girmemiş. Şimdi birinin o dönemde böyle bir şeyi söyleme ihtimali var mı?
Yani coğrafyacıların nasıl yorumlamasını bir yorumladığını bilmiyorum ama bir haber olduğum için.
Basbayağı bir mucize.
Ama Kazanması zor savaşı nasıl kazandığına tahmin ettiğini az çok şu anda söyleyince akıl erdirebiliyorum. İnançla alakalı bir şey.
Şimdi şöyle bir şey var.
Şimdi sen
Ben size bir tane ok atsam, o okta 10 noktasını vursa, siz dersiniz ki şans. İkinciyi çeksem, ikincisi de tam onun üstüne girse. Üçüncüyü atsam, beşinciyi atsam, 10'uncuyu atsam artık siz bu bir şans diyemezsiniz.
ama atan kişinin yeteneğiyle alakalı bir şey ya.
<laughs> Demek ki o yetenekli ve doğru dersiniz değil mi? İşte bu kitap da 10 tane, 100 tane, 1000 tane böyle ok atıyor. Hepsini tutturuyor. İşte artık bizim şans deme ihtimalimiz kalmıyor.
Hepsini tutturduğunu da zannetmiyorum yani.
Peki mesela bir tane tutturmadığını söyleyebilir misin?
Ha işte zannetmiyorum dememin sebebi okumamam.
Ama şu anda siz delili olmayan bir şeye inanıyorsunuz besbelli. Çünkü bir deliliniz yok.
Neye?
O yanlış olduğuna Kur'an'da hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Hiçbir deliliniz yok ama inanıyorsunuz ki yanlış.
Ben şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela bir diziye, filme başlarken fragmanına bakıyorum. İlgimi çeken bir şey oluyorsa ya bir bakayım derim. Benim dine bakışım da böyle bir şey. Şimdi benim bu ülkede yaşadığım şey bu dinin fragmanı gibi bir şey. İlgimi çeken hiçbir şey yok. Örnek veriyorum, ezan okunuyor. Ya arkadaşım, ezan niye bu kadar yüksek sesle okunuyor? Ben Müslümansam namazın ne zaman kılınacağını bilirim. Saatim var, şuyum var, buyum var. Bu bile benim için bir saygısızlık. Ramazan'da. Ya Ramazan davulu çalıyorlar. Arkadaşım ben yani hadi eskiden tamam hadi diyelim saat yoktu, şu yoktu. Namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ya beni uyandırmaya ne hakkım var? Ben belki 2 saat uyudum. Belki evimde gerçekten bir hastam var. Belki uyandığımda bir daha uyuyamayacağım. Ben bir ay boyunca işe öyle bitkin durumda gitmek zorunda mıyım? Bu bile benim için bir inanmama sebebi, ilgimi çekmeme sebebi. Örnek veriyorum ya.
Şöyle söyleyeyim. Hani diyoruz ya insanların inandıklarına saygı duyalım. Ateistler inanmıyorsa onlara saygı duyalım.
Ama yok bu yo ben <laughs> benim haberlerde
Veya Hristiyanların dinine saygı duyalım. Bu ona çok ters bir düşünce söylediğiniz. Zamanında burada başka dine mensup insanlar da yaşadı. Hristiyanlar. Şu anda mesela kaynaklardan okuyoruz ki onlar bile o dönemlerde dışarıda özellikle insanların önünde bir şeyler içmezlermiş. Çünkü o onların dininin bir saygı gerekliliği. Aynı şekilde Müslümanların da bir saygısı var. Mesela Hristiyan mabetleri şu an hala bu ülkede mevcut. Hatta Kadıköy'de birkaç tane görebilirsiniz. Onlar yıkılmaz. Çünkü onların dinine bir saygıdır. Aynı şekilde devam edeyim. Mesela çan da çalar.
yok çok medeni adam dört tane çanta
Ama ona medeni diyorsunuz.
şey
Bir ezan okunuyor, ondan rahatsız oluyorsunuz.
ama bu kadar uzun bu kadar ya ben de diyorum ki mesela ezanın okunuşunu da bir şeyle belli edip bir tane top at bir tane günde mesela.
İşte aslında bir şeair yani. Mesela şimdi aynı şeyi mesela Türk bayrağı için konuşalım.
İnan ki bir şey diyeyim mi yani Allah gökten inse bana şu durumu açıklayamaz ya ben derim ki yak beni cehenneminde öyle söyle. Yani Müslümanlığı şöyle yorumluyorum. Kendi davana geçmişte insanları nasıl katarsın tanımadığın bilmediğin insanlara. İşte ben Müslüman ülkeyim sen beni tanımıyorsun ama biz din kardeşiyiz gel beraber savaşımızda savaşalım bana destek ol. Sırf Müslüman olduğu için gidersin. Ya şimdi bu zamanda da öyle işte sırf Müslüman olduğu için başka ülkelerin yaptığı şeyleri lanetleyebiliyorsun.
Anladım peki. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.